Bir dakika, bir dakika. Bir dakika ya. Yeter artık ya. Yeter. Neyse, başlıyorum videoya. Zaten başlamıştım da neyse. Aha, aha. Hepinize merhaba Tuğçe'lerim, kanalıma ve yeni YouTube videoma hepinize hoş geldiniz. Hoş geldiniz diyecektim ha. Hoş geldiniz. Bugün Tuğçe sizlere karakter öneriyor. <laughs> Karakter önereceğim arkadaşlar. İnşallah önerdiğim karakterleri beğenmişsinizdir. Beğenirsiniz. O zaman başlayalım mı? Başlayalım arkadaşlar. Burada üç tane karakterim gözüküyor. Oraları saklasam mı acaba ya? Gizlesem mi? Yok ya. Olsun arkadaşlar, görün ya. Ne olacak ya? Ne olacak görün arkadaşlar. O zaman başlayalım. Evet. Arkadaşlar şimdi ten renk, ten renk benim için önemli değil. O sizin şeyiniz. Yani ten rengini istediğinizi seçebilirsiniz. Ben e, bunu kullanıyorum diye bunu seçtim. Bir dakika oturayım şöyle. Oh lan. Ha tamam. Evet şimdi. Ee, arkadaşlar şimdi buradan da ne seçsek? Hemen saç yerine bakalım. Ee, evet arkadaşlar hemen çevirelim şöyle. Babayla zor yarışıyorlar. <laughs> Şimdi aklıma geldi. <laughs> Neyse. O zaman çevirelim. Ne seçsek? Mesela yani. Mesela. Neyse. Şimdi arkadaşlar bir ben ne tarz, benim tarzımı size, bu ne lan? Elim çarptı. Benim tarzımı size göstereceğim. Bir dakika. Arkadaşlar bazı güzellerim, benim güzel aşklarım, Tuğçe'lerim arkadaşlar, Tuğçe'lerim. Şimdi Tuğçe'lerim. Hayır, sabahtan beri çeviriyorum da birisini seçemedim. Durun. Ne seçsek? Saç olarak ne seçsek? Düşünüyorum ben. Tamam seçtim. <laughs> Seçtim saça bak. Linda'nın saçına benziyor. Maviyle hiçbir şey, pembeyle hiçbir şey yakışmıyor. Sadece bir sarı yakışıyor. O da Linda'nın saçı. Onu da kullanmayacağım. O zaman arkadaşlar ben seçeyim buradan. Tamam. Bunu seçsek. Anara'nın saçı çok güzel. <laughs> Arkadaşlar ne seçeceğim ben? Tam bunu seçiyorum. Evet, bunu seçtik arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar buradan arkadaşlar ha neyi kullanıyorduk? Bunu kullanalım. Rengimizi böyle buraya yaklaştırıyoruz. Bence bu il güzel.
Arkadaşlar bence güzel. Arkadaşlar bunu da kullanabilirsiniz. Bunu da kullanabilir. Bunu da bunu da. <laughs> Şaka, bunu da kullanabilirsiniz. Bunu da kullanabilirsiniz. Bunu kullanmayın. Bunu da kullanmayın. Bunu da kullan. Şaka yapıyorum. Arkadaşlar bunu kullanalım biz. Tamam, güzel vallahi bu. Kaş olarak arkadaşlar ben sadece e, bunu seviyorum. Bunu kullanıyorum ama bir kaşımız gözüküyor. Saçı değiştirsek mi acaba diye düşünüyorum. Yok, kaş kalsın ya da e, kaş rengi de önemli değil aslında. Ama biraz şöyle yapalım, tamam. Burun olarak arkadaşlar ben en çok bunu kullanıyorum. Ee, başka ne kullanıyorum ben olarak? Ee, ben olarak mesela siz bu şeye mesela bunu da koyabilirsiniz. Nuha'nın burunu da koyabilirsiniz mesela yani. Güzel olursa Nuha'nın burunu da koyabilirsiniz ama bu daha çok yakışır. Arkadaşlar bütün Togotubular bence bu ağzı kullanmıyorsa benim de adım Tuğçe değil Tuğçe'lerim. Bence bu. Tamam. Ee, arkadaşlar şurada hemen çil olarak hangi çili kullansak bunu kullanalım bence. Rengini de böyle yapalım. Arkadaşlar açık renkleri biraz açık mı yapsak şunun rengini? Tam böyle iyi. Şuradan arkadaşlar ben e, çok kullandım. Yani Tokotubular bunu çok çok kullanıyor. Ben de bunu kullanıyorum arkadaşlar ama kendi karakterimi değil bazı karakterlere. Ve bunu kullanabiliriz mesela. Ay buraya bakmayın. Buraları keseceğim arkadaşlar. Orada benim özel kıyafetlerim var. Elim çarptı yaptım. Mesela arkadaşlar kıyafet olarak bu kızın kıyafeti olarak ben mesela bu yakışır. Bu yakışır. Bu yakışır. Böyle. Mesela böyle kıyafetler yakışır mesela yani evet yakışır. Yani isterseniz isterseniz yapabilirsiniz yani. Evet arkadaşlar birinci kıyafetim hayırlı uğurlu olsun. Evet arkadaşlar ilk bu şey yaptık. Sonraki kıyafetimize geçelim. Sonraki kıyafetimizi hemen başlıyoruz. T rengi bu. T rengi bu. Bir dakika. Evet hemen saç olarak saç olarak saç olarak hangisini kullansak diye düşünüyorum. Ee, arkadaşlar bence Mira bence bu saçı kullanabiliriz. Yok, sevmezsiniz bunu.
Bir dakika, hangi saçı kullansak diye düşünüyorum arkadaşlar. Bir zaman verin bana da. Ben de bir insanım yani. <gasps> Babayla zor yarışırlar. Babayla zor yarışırlar. Diyeceksiniz Tuğçe abla aklına nereden geldi o babayla zor yarışırlar şarkısı. Arkadaşlar sorgulamayın. <laughs> Gerçekten bu arada. Evet şimdi e, sizin seveceğiniz bir tarz mesela. Ne seversiniz arkadaşlar onu da bilmiyorum ki. Arkadaşlar bence siz biliyor musunuz ne seversiniz? Bu da güzel mesela. <laughs> Erkek saçına benzedi çok da. Bunu mu kullansak arkadaşlar, yorumlara yazın. Tam bunu kullanalım. Sonuçta güzel mi? Güzel. T rengi olarak da arkadaşlar bence şöyle bunu biraz böyle ortalara getirelim. Bence iyi oldu kırmızı kırmızı. Şöyle güzel kırmızı. Bu avatarında bende benzeri var ama saçın rengi böyle değil. Yeni bildirim geldi. Allah belanı vermesin arkadaşım. Kaş olarak arkadaşlar bunu çok kullanıyorum ama yine de bunu kullanmayı seçiyorum. Çünkü başka kaşlar bana yakışmıyor. Ve istediğiniz tarzda yapabilirsiniz. Yani ben iki dakika içinde yapıyorum mesela. Bak yine oraya tıkladım. Sinir oluyorum. Bak buraları editlediğimde oralara büyük büyük şey koyacağım. Gözükmesin arkadaşlar. Evet arkadaşlar böyle şey oldu. Bir de kıyafet olarak yine ben ne giysem. Mesela bu saça ne yakışır? Seçelim. Pijama yakışır mı? Yakışır. Hamileye yakışır mı? Yakışmaz. Hamilelik buna çok kötü geldi. <laughs> Bence arkadaşlar bu saça bu da çok yakıştı. Seçelim hemen. Ee, ne seçsek? Düşünemiyorum şu an. Bak bu yakıştı valla. Bunu bu da bunu kullanalım mı? Bu da var. Bunu kullanalım yeter artık. Tamam. Sonra arkadaşlar çile olarak şuradan şuradan geç yeter. Bunu ben çok kullanıyorum yani isterseniz siz de kullanabilirsiniz. Bu sefer bu avatarı çile ko- koymayacağım. Çünkü arkadaşlar bence yakışmaz diyerekten. Saçma bir şey takalım mı ama düşünüyorum. Tak yok takmayacağım. Evet arkadaşlar kız avatarlarımız bu kadardı. Birinci bunu yaptım. Sonraki de böyle oldu arkadaşlar. Bence çok güzel oldu ikisi de. Dediğim gibi arkadaşlar bunun benzeri var. Bunun benzeri olarak da bu arkadaşlar. Bu avatar. O zaman arkadaşlar şimdi erkek avatarı önerisi vermeyeceğim. Bu kadar bence yeterli erkek avatarını part ikide görüşürüz. O zaman arkadaşlar size çok ama çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Mutlu kalın. Size öpüyorum. Bay bay. Bu kadardı. İnşallah beğenmişsinizdir. Kullanmak istiyorsanız da ücretsiz kullanabilirsiniz. Görüşürüz.